Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında spot Bitcoin E T F başvurularının kabul edilmesinin ardından kripto para yatırımcıları sonraki süreçleri düşünmeye başladı. İncelediğimiz takdirde özellikle yatırımcılar ilerleyen süreçlerde spot E T F'lerin hangi altcoin'lerden geleceği konusunda bir takım düşünceler içerisine girmeye başladı. Baktığımızda tam da bu süreçlerde devasa yatırım şirketlerinden bir tanesi olan Franklin Templeton, bir nokta dört trilyon dolar varlık yöneten şirket Solana ve Ethereum hakkında çarpıcı bir açıklama yaptı. Baktığımızda şirket X platformundaki hesaplarını bir saatliğine dijital varlık ekiplerine devredeceklerini açıkladılar. Bunun ardından ise önemli açıklamalar yapıldı. Önümüzdeki süreçlerde en önemli altcoin'leri ve Bitcoin'i sıralayan ekip Solana, Ethereum, Bitcoin ve diğer katman bir blok zincirindeki potansiyelleri de vurguladı. Özellikle Ethereum ağına dikkat çeken varlık yöneticisi Solana'yı da ihmal etmedi. Solana kurucusunun da vizyonunu çok beğendiklerini açıkladılar. Solana'ya ve Ethereum'a olan övgülü tweetlerden sonra birçok araştırmacı ilerleyen süreçlerde olası Solana ve Ethereum E T F başvurularının gelebileceğine dair bir takım beklentiler içerisine girdi. Piyasada en önemli konunun beklenti olduğunu bildiğimizden ötürü ve zaten geçtiğimiz hafta Bitcoin'de buna şahit olduğumuzdan kaynaklı olarak bu beklenti ilerleyen süreçlerde Ethereum ve Solana'da devasa yükselişler getirebilir. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.